Yanımıza davet edelim. Hocam, Göztepe iyi bir oyun sergiledi aslında. Çok fazla da net pozisyon da yakaladı. Fakat değerlendiremedi. Sahadan bir puanla ayrıldınız. Neler aktarırsınız?
Şimdi oyun olarak <clears throat> maçın başından sonuna kadar rakibe bir tek pozisyon vermeden en az 6-7 tane de net pozisyon kaçırdık. Golü bulamadık oyun olarak. Yalnız Kuddusi Müftüoğlu'na hocaya söylüyorum. Şu maçın kasetini lütfen alsın seyretsin. Bu maç kaç dakika oynandı diye. Yani o kadar kolay değil bu işler yani. Burada herkesin bir emeği var. Kalecinin yatmaları, oyuncuların oyun oynanırken oyuncu yatıyor, oyuncu duruyor. Bu bir değil, iki değil, üç değil. Lütfen ona söylüyorum ben şimdi. Alsın şu maçın kasetini bir seyretsin bakalım bu maç 90 dakika mı oynandı, kaç dakika oynandı? İlk yarısıyla da ikinci yarısı. Bir tane takım var. Tamamen oyunu force eden bir tane takım var. Oynamamaya gelmiş, vakite oynayan bir takım var. Ya bu kadar ucuz mu? Dördüncü hakeme söylüyor. Hocam haklısın, ayıp ediyor Adanalı oyuncular. Kendi söylüyor. Ayıp ediyor da sonuç ne? Bir tane kaleci sarı kart mı görmüş? Bir alsın seyretsin bakalım maçın kasetini ne görecek orada diye. Ama önemli değil. Haftaya Fenerbahçe maçını yönetirler. Bu kadar değil ki yani. Ben şahsım adına konuşmuyorum bunu. Burada müthiş bir taraftar var. Müthiş oynayan bir takım var. En az 6-7 tane net pozisyon var. Tamam, o bizim bireysel. Bir tanesini atmamız gerekir. Bu ayrı bir şey. Ya bu kadar ucuz değil ki bu işler ya. Ya bu kadar tolerans tanınmaz ki.
Peki hocam. Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun tekrar. Evet, söz yeniden Levent Özçelik'te.